Birinci geleneksel tantuni güzellik yarışmasına hoş geldiniz. Şimdi alkışlarınızla güzellerimizi sahneye davet ediyorum. Güzellerimize bir soru soracağız. Bakalım ne cevaplar verecekler. Ashley.
Hello.
Ashley, if you have a magic wand, what do you want to change?
I think world.
World.
Yes. That's very easy.
Thank you. Thank you, Ashley. Evet, <clears throat> Sedef. Elinizde sihirli bir asanız olsaydı eğer, neyi değiştirmek isterdiniz?
Elimde sihirli bir asa olsaydı eğer, o asayı alıp senin
Şimdi tabii her güzel şeyin bir sonu var ve bu geceyi de sonlandırması, noktalandırması için çok sevgili jüri başbakanımız Kamil Bey'i sahneye davet ediyorum efendim.
Kazanan güzelim
Abi kasada para yok vallahi. Nasıl yani lan? Cumali abi yok. Kasa bomboş dümdüz. Şimdi sıçtım ağızlarına.
10 numarayla Ashley. Tacını takması için kendisini buraya davet ediyorum.
Sen oyunu Sedef'e vermedin mi abi?
Ben Sedef'e verdim de Ali sen nereye verdin oyunu?
Ben Sedef'e verdim abi.
Ben artık konuşmayacağım. Neden? Çünkü büyüklerim dururken bana laf söylemek yakışmaz.
Para nerede?
Ay, aynı şerefsiz kocam gibi Nemrut.
Ablacığım Allah için bir sus. Abi bak, vallahi bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Hem bak ben hamileyim. Çocuğumun başı için ne olur bize bir şey yapma.
Para nerede?
Kaan'dadır.
Kaan nerede?
Olumsuz. Dağa kaçtı. Allah'ım sen bana çarşı ver, çocuğunu ver. Nereden bilelim arkadaşım biz Kaan'ın nerede olduğunu bilsek şu anda burada böyle olur muyduk ha?
Ne oluyor burada be?
Geç lan şöyle.
Para nerede?
Para Kaan odasında kasada. Da. Kaan nerede?
Bak bacım, kasada para yok.
Kaan kesin paralarla birlikte uçtu gitti arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
Çarşı mafyaya karşı! Beşiktaş ulan! Abi sen de o elindeki silahı Sedef'e ve arkadaşlarıma doğrultmazsan çok sevinirim. Ha bir de the person you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Neredesin sen?
Bu sempatik gidişatı böldüğüm için kusura bakmayın kumrular.
Tuvaletteyim.
Ama hala para ortada yok.
Para burada. Allah aşkına alın da artık yakamızdan düşün ya. Ben saydım ama siz yine sayın.
O silahı da şey yaparsak artık şeytan da olur.
Para nasıl tam ya? Nasıl başardın?
Aklımdakini yaptım.
Aklımdakini yaptım, sinyal geldi tamam.
Everybody freeze.
İşte bundan söz ediyordum. Eşli. Interpol'den. Bunlar da uluslararası bir suç örgütünün Türkiye ayağı, değil mi?
Arrest them.
Sen gel buraya gel. Geç kenara geç geç geç.
Oo, Bayan Eşli. Birkaç güne kalmaz çıkarım. Bunu unutmam. Unutturmam.
Dur dokunma.
Sorry, Kaan, I did what I can, but I'm afraid there is not enough evidence to lock them up for good. What is it?
Bunun içinde onları ömür boyu içeride tutacak deliller var.
Ne o?
İlk filmim diyelim. İzleyince anlayacaksınız. My first movie. Watch it, watch it. Bu arada ben bir kısa film çekeceğim de oynamak ister misiniz? Face'ten ekleşelim. Direkt size senaryoyu yollayayım. Teşekkür ederim. İskoçya'nın evlatları. Adım William Wallace. Freedom!